Yine yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Geçen bölümde gördüğünüz üzere Serter'in adamları Korhanların dükkanları dükkanlarını kurşunladılar. Ve bunun ardından yeni bölümde, yani altmış birinci bölümde de Korhanlar, Halis Korhan tüm mağazaları bir haftalığına kapattıracak ve ardından da Nevra'nın e, Nevraların yani verdiği, kiralamak istediği mağazayı istemeyecek artık e, Halis Korhan. Hayır, ben onu istemiyorum artık diyecek. E, Ferit'e sen kendi markanı yaratabilirsin ama başka bir mağaza artık arayacaksın. Başka bir mağazayla işini kuracaksın diyecek. E, aynı zamanda da sadece bu işin içinde Serter değil de e, Ökkeş de var. Ökkeş de bir ayrı tuzaklar kurmaya başladı. Korhanlara, Orhan'la değil tamamen başka tuzaklar kurmaya başladı. Sırf Halis Korhan için e, tuzak kuracak ve bakalım e, neler olacak yeni bölümde. Bir de sonraki videoda e, görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki